rüşvetçilere ve hırsızlara kol kanat gerenden Cumhurbaşkanı olmaz! Villalara baya baya dolar yığandan, kamu arazilerini zimmetine geçirenden, evdeki parayı sıfırlarken, haysiyet ve inandırıcılığını da sıfıra düşürenden Cumhurbaşkanı olmaz! Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kumpas kurandan, başkomutan olmaz. Türklüğü reddeden, TC'yi silen, milliyetçiliği ayaklar altına alan bir inkarcıdan Türkiye Cumhurbaşkanı olmaz, olamaz, olamayacaktır. Kısacası iki yanlıştan bir doğru çıkmaz. Tekeden süt sağlamaz. Karda kuz bulunmaz. Suda ateş yanmaz. Recep Tayyip Erdoğan'dan da cumhurbaşkanı olmaz. <laughs> Siyasi görüşü, fikri aidiyeti mezhebi ve yöresine ne olursa olsun İster AKP'li, ister MHP'li, isterse de CHP'li olsun her vatan evladı Cumhurbaşkanı olabilir. Ne var ki? Recep Tayyip Erdoğan olamaz. Milletin terazisi bu sikleti çekmez. Göz var, izan vardır. Bizim görüşümüz açıktır, değişmemiştir. Milliyetçi Hareket Partisi sözünün eridir. 2023'te Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Türk milleti Cumhur İttifakı'yla kutlu yarınlara yürüyecektir. Hiç kimse ülkemizin hızını kesemeyecek, ekonomide yıkım ve kriz çığırtkanlığı yapanlara, yalan ve umutsuzluk aşılayanlara aziz millet varlığı icazet vermeyecek.